Değerli basın mensubu arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugünkü basın açıklamamızın konusu yine Covid salgınıyla bağlantılı <clears throat> olarak birinci basamakta görev yapan aile hekimlerimizin yaşadığı sorunlar ve güncel konularla ilgili kısa açıklamalarda bulunacağım. Efendim tabii dün tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de koronavirüs salgınıyla yapılan mücadele devam ediyor. Bu mücadelede her ne kadar hastaneler ön planda şu ana kadar gündemde olmuş olsa da aile hekimleri arkadaşlarımızın, yani birinci basamakta görev yapan aile hekimi arkadaşlarımızın da bu mücadeleye büyük katkıları var ve yaşadıkları bir takım sorunlar var. Ben bu sorunların çözümü açısından bugün bu açıklamayı yapma gereği hissettim. Aile hekimi arkadaşlarımız da başvuracak olan hastalar tabii genellikle tanısı konmamış olan hastalar. Dolayısıyla hekim arkadaşlarımız ve aile sağlık merkezinde bulunan çalışan kişilerin her hastaya yaklaşımda bulunurken mutlaka koronavirüs hastası şüphesiyle yaklaşmak durumundalar. Ee, tabii bu esnada da bir takım kişisel koruyucu malzemeye ihtiyaçları var. Efendim işte N doksan beş maskeye ihtiyaçları var. El dezenfektanlarına ihtiyaçları var. Cerrahi maskeye ihtiyaçları var. Muayene eldivenine ihtiyaçları var. Tabii olağanüstü şartlar altında bir sağlık hizmeti verilmeye çalışıyor. Bu malzemeleri istedikleri takdirde, yani yetkililerden, sağlık müdürlüğünden, e, aile hekimi arkadaşlarımız aldıkları cevap şu: efendim sizlerin sözleşmesi gereği bu gerekli olan koronavirüsle e, mücadelede gerekli olan kişisel koruyucu tıbbi malzemeleri sizler kendiniz e, harcama yaparak almak durumundasınız diye bir cevapla karşılaşıyorlar. Yani hekimlerimizi koronavirüsle ilgili mücadelede aile hekimlerini maalesef tamamı olarak söylemeyeceğim ama bir kısım, bir kısım sağlık idarecileri yalnız bırakıyorlar ve bu kişisel koruyucu tıbbi malzemelerini aile hekimlerinin kendileri harcama yaparak temin etmesi yolunda bir takım belgeler göndermişler ve bu şekilde tavsiyede bulunmuşlar. Şöyle deniliyor: rutin aile hekimliği hizmeti kapsamında ihtiyaç duydukları kişisel koruyucu ekipman taleplerinin ilgili mevzuatı gereği aile hekimlerine ödenen aile sağlığı merkezi giderlerinden ve aile hekimleri tarafından karşılanması gerekmektedir diyor. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Rutin aile hekimliği hizmeti. Burada aile hekimi arkadaşlar koronavirüsle ilgili mücadelede rutin bir aile hekimi hizmeti yapmıyorlar. Olağanüstü şartlarda hizmet veriyorlar ve dolayısıyla da bu olağanüstü şartların gerektirdiği kişisel koruyucu tıbbi malzemeyi de e, yetkililerin doktor arkadaşlarımıza, hekim arkadaşlarımıza, hemşire hanımlara sağlamaları gerekmektedir. Bu konuda yetkilileri daha sorumlu davranmaya davet ediyorum. Aile hekimlerinin ihtiyacı olan kişisel koruyucu malzemelerinin bir an önce yetkililer tarafından, bakan tarafından karşılanması gerektiğini buradan, buradan sizin vasıtanızla duyurmak istiyorum. Diğer bir sorun ise yine seçim bölgem Balıkesir'de yaklaşık yüz yirmi dört yıldır hizmet veren Balıkesir Devlet Hastanesi ile ilgili. Daha önce de yaptığım açıklamalarda bu hastanemizin ilimizde açılmış olan, e, şehir hastanesi sebebiyle, e, basamak olarak bir basamak geriye düşürdüğünü, A iki sınıfından B sınıf hastaneye düşürdüğünü ve yatak sayısının azaltıldığını söylemiştim. E, fakat daha sonra görüldü ki, e, bu uygulama yanlış ve yatak sayısı daha sonra bir miktar arttırılmaya çalışıldı ve ilin ihtiyacı sebebiyle de dört yüz yataklı bir ek bina yapılması, e, planlamaya alındı. Sağlık Bakanlığı planlamasına. iki bin on sekiz yılında dört yüz yataklı bir Balıkesir Devlet Hastanesi'ne ek bina yapılması planlanmıştı ve iki bin yirmi üç yılında da bu bina bitirilmek üzere, e, ye-, yeterli ödenekler ayrılmaya çalışıldı. Fakat şunu görüyoruz ki iki bin yirmi yılında iki yüz kırk milyon liralık bir yatırım bedeli olan bu dört yüz yataklı ek bina için sadece iki bin yirmi yılında iki bin lira, yani bir asgari ücretten daha az bir ücret hastane ek binası için ayrılmış durumda. Bunun çok, e, komik ve bir ciddiyetten uzak olduğunu belirtmek istiyorum. Yetkilileri de daha ciddi rakamlarla Balıkesir Devlet Hastanesi ek binası konusunda yatırım yapması noktasında uyarıda bulunuyorum ve bu hastaneye de Balıkesir halkımızın ihtiyacı olduğunu belirtmek istiyorum. Diğer bir noktada bildiğiniz üzere yarın on beş Temmuz hain darbe girişiminin dördüncü yıl dönümünü anacağız. Tabii bu girişim sonrasında iki yüz elli bir şehidimiz var, iki bin yüz doksan gazimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize de efendim şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle bakınız bu on beş Temmuz şehit ve gazilerimiz için bir yardım kampanyası düzenlenmişti. dört yıl önce iki bin on altı yılında üç yüz doksan milyon lira değerindeki bu yardım halen on beş Temmuz şehit ve gazilerimize verilmedi. dördüncü yılını anacağımız yarın itibariyle bu yardımların on beş Temmuz şehit ve gazilerimize verilmesini yetkililerden talep ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sorularınız varsa cevaplamak isterim.